Ben sana söyleyeyim şimdi direne direne et.
Halle nerede köpük möpük lan?
Yok mu sizin Şöyle yapacağım.
Şey yaptırma sen.
He? Şöyle yapacağım ya.
Ne yaptınız ya?
Şöyle yapacağım.
Saçına dokunma Bekir. Ne
Bak dokunma dersen dokunurum abi.
Vallahi 20 lira geç.
20 lira verdim, yapma, saçına elleme.
Hüseyin abi toplu paraları sen.
Toplayacağız, dur. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Ver paraları, topla bana. Abi öyle bu işler öyle bedavaya söylemeyle olmaz mı?
Tamam abi oynasın bunlar ya.
Değil bu biraz. Az daha köpükler.
Tamam, az daha köpükler.
köpükler. Yo dışarı çıkacak.
Dışarı çıkacak.
Çıkacak dedi.
Tamam köpükler biraz daha.
Sağ dışta ikisi çıkacaklar, oynayacaklar. Abi iyi köpük.
Sağ biraz sürsün.
Yeter yeter, çıksın abi.
Ha, şöyle.
Şuradan şeyi çalgıcıyı çağırın, oyun havası falan bir şeyler çalsın. Sonra çıksın bu dışarı.
Oynayacak bu. Bunu kesemem.
Sen ver onu.
Kesemem.
Hadi bir çıksın oynasın. Önce oynayacak hacı abi.
Hüseyin bunu
Ondan sonra kestirirsin sen oynarken
Bir şeyler getirelim. Aç aç göndermeyelim ya.
Sonra
burada oynasın.
Hayır, abi dışarıda değil, burada oynayacak.
Hayır orada oynayacak.
Değil.
Yok
Dışarıda onu burada abi.
Olsun abi, Allah
Hüseyin abi.
Konuştu. Konuştu abi, ceza. Köpük basın ağzına.
Aç aç göndermeyelim. Bir şeyler getirelim öyle gönderelim.
Ver ağzını.
Buyur abi. Şu yeme parası.
Abi yok yemez.
Aç ağzını.
Abi yemez.
Yiyecek ondan sonra durduracak.
Yiyecek ondan sonra dur.
Ye aç ağzını.
Biraz yiyecek öyle Hepsini yedirmeyeceğim.
Aç ağzını. Bir göreyim ben onu.
Abi, bir daha yemez.
Yoksa bunu yiyecek komple.
Tamam yeter Bekir, yedi. Tamam.
Tövbe yarabbim.
Bırak. Video çeksene. Çek çek. Çabuk çek. TikTok'a atacağız.
Sor bakalım nasıl beğenmiş mi düğünü iş?
Cüneyt en romantik gün seninki oldu.
Ben bu komple parayı basıyorum.
Damat.
Berberde bu şekilde olmaz. Berberde boyayalım.
Parayı geçebiliyoruz mu?
Geçebilirsin.
Parayı geçti yok abi.
Abi ver bakalım. Sayabilirim.
Niye vereceğim? Alnına da sürün arkadaşlar.
Sür abi sür. Sen saçlarını sür ya.
Oğlum kuaförüm yok lan burada.
Abi parayı basanı da sürmek lazım ama şimdi.
Ali abiye de sür. Ali abi sen galiba.
Ali'ye de sürün abi.
Ali abiye de süreceğiz.
Ali'ye de yapıştırın. Ali'ye de yapıştırın. Parası neyse veririz.
Parayı koydum bak buraya sana.
Tamam. Ali kaç para verdi abi? Geçti bu parayı değil mi?
Şey mi? Bilmiyorum. Ayarladı hepsini verdi işte.
Geçti.
Hepsini. Buyur abiciğim.
Ben Eskişehir Sivrihisar'ın Karadat Köyü'nden Hüseyin Görgün, Karadat Köyü'nün genciyiz. Bugün burada Cüneyt arkadaşımızın düğünü var. Bütün gençler bunun için toplandı. Köyümüzün eskiden gelen gelenekleri, adetleri, örf adetlerine uygun bir şekilde Cüneyt'in damat tıraşını yaptık.
Bunun yanı sıra işte bu damat tıraşında ufak tefek eğlencelerimiz oldu gençlerimizle beraber. Hep beraber burada toplandık, yedik, içtik, oturduk, güldük, oynadık. Eski adetlerimizi bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Bunun akabinde çıkıp hep beraber dışarıda oynayacağız. Daha sonra hocamız gelecek. Hocamız damat giyimini yapacak. Bu olayın ismi aslında damat giyimi. Damat giyimini yaptıktan sonra duasıyla beraber damadımızı giydireceğiz. Daha sonra da düğünümüze devam edeceğiz.
Bu gelenek gerçekten çok güzel bir şey. Her gence Allah nasip etsin. Tamam bazen acı çekebiliyoruz ama <laughs> bunu da söylemek gerek. Ama çok güzel bir hatıra olarak kalıyor. Yani dilerim bütün gençlerin başına gelir. Bu duyguyu yaşarlar. Şu anki duygu anlatılmaz. <laughs> Buna emin olabilirsiniz.
Yaşamak lazım bunu.
Evet, yaşamak lazım abi.
Tövbe de tövbe tövbe.
<laughs> Yani her gencimiz yaşayabilir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Buraya gel. Mustafa. Şu arkadan şey. Çocuğun üzerine atacak bak.
Rızaen lillahi teala'l Fatiha. Köyümüzde olan damat giydirme adetimizdir. Öncesinde duamızı gerçekleştirdik. Sonrasında damat giydirme törenimizi uygulamış olduk. Sonra Fatiha ile noktaladık.
İsmi soy ismi ne hocam?
Nazım Bahri Demirel ben. Biçerköy.
Demir?
Demirel.
Demirel.
Biçerköy'ü imamıyım. Köyümüzde imam mevcut olmadığı için ben geldim naçizane. Öyle adetimizi gerçekleştirmiş olduk efendim.
Ne dedim be gönlüm benim, oğlum.
Ben bu nasıl? Dertler çekmez hiç nazar. Ben bağlama çalayım sana. Aha.